Herkese yeniden merhaba. 3. Dünya Savaşı'nı konuşuyoruz. Ukrayna Savaşı'ndan sonra ve onun ilerlemesiyle beraber. Tehlikeli bir süreç bu. İnsanları sanki beyinlerini bir nükleer silahların kullanıldığı yeni bir çatışmaya hazırlar gibi bir görüntü veriyor. Gerek Rusya, gerek Çin, gerek Amerika'dan yapılan açıklamalar. Esasında ortaya çıkan tablo çok net. Üçüncü Dünya Savaşı'nın İkinci Dünya Savaşı'ndan tek farkı nükleer silahların kullanılmış olması olacak. Niye? Çünkü şu anda izlediğim kadarıyla tıpkı İkinci Dünya Harbi'nde olduğu gibi bu savaşta, yani Üçüncü Dünya Harbi'de büyük bir ihtimalle Avrupa ve Pasifik olarak iki ayakta gerçekleşecek. Gerçi İkinci Dünya Harbi'nin Avrupa ayağı ve Pasifik ayağı bugünkünden farklıydı. Ama sonuç itibariyle aktörler aynı. Yani 1938-1945 yılları arasında insanlık Avrupa'da Nazi Almanyası'yla İtalyan faşizminin ortaklığında oluşturulan bir cepheye karşı savaştı. Yine 1941 ile 45 arasında Pasifik'te Amerika Birleşik Devletleri Japon militarizmine karşı büyük bir savaş verdi. Şimdi değişen dünya sisteminde İtalya ve Almanya NATO üyesi ve Amerika'nın en yakın müttefikleri. Japonya NATO üyesi değil ama ondan daha çok Amerika'nın müttefiki. Peki karşıda kim var? Nazi Almanya'sına karşı büyük savaş vermiş olan Sovyetler Birliği'nin mirasçısı Rusya ve Japon militarizminin İkinci Dünya Savaşı'ndaki katliamlarından çok çekmiş olan ve çok büyük yıkımlar yaşamış olan Çin. Roller değişmiş ama cepheler aynı. Demek ki Üçüncü Dünya Savaşı da aynı cepheler üzerinden devam edecek. Niye bunları söylüyorum? Tabii Türk medyası çok üzerinde durmuyor. Ben de durunca çok fazla da izlenmiyor esasında. İzleniyor da hani benim tahmin ettiğim kadar bir hassasiyet göstermiyor izleyici. Doğal olarak, çünkü uzakta bir bölge Pasifik. Ama savaşın bir cephesi pazar gününden bu yana 3 gündür olağanüstü gelişmeler yaşanıyor. Yani Pasifik savaşa hazırlanıyor. Arkadaşlar daha net ne kadar söyleyebilirim? Bakın, pazar günü Çin Halk Cumhuriyeti Silahlı Kuvvetleri Tayvan Boğazı ve Tayvan Adası civarında bugüne kadar gerçekleştirdiği en büyük tatbikatı gerçekleştirdi. Tayvan'ın açıklamasına göre Çin'e ait 71 savaş uçağı, drone ve tanker uçak Tayvan'ın belirlenmiş hava sahasına girdiler. Bugüne kadar yaşanılmış en büyük saldırı provasıydı. Deniz havada derin vuruş kabiliyetini arttıran ve Tayvan çevresinde tatbikatları yükselten bir tatbikat gerçekleştirdik diye resmi açıklama geldi Pekin'den. Yani deniz havada derin vuruş kabiliyeti tatbikatı. Tsai Ing-wen var. Tayvan Başkanı dedi ki, otoriterliğin saldırgan kimliğinin yayıldığı bir dönemde savunma kabiliyetlerimizi arttırmak zorundayız. Ne kadar hazırlıklı olursak o kadar az tehdit ediliriz dedi. Ama Çin Halk Kurtuluş Ordusu komutanı var. Çin Doğu Komutanı Xi Yi. Bakın ne kadar takip ediyorum. Bu yapılan tatbikatlar Amerika Birleşik Devletleri ve Tayvan İttifakı'nın bir süredir devam eden kışkırtmalarına net cevaptır dedi. Yani dedi ki biz bu tatbikatları boşa yapmıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri ile Tayvan'ın oralarda ne hikayeler çevirdiğini görüyoruz ve biz de bu tatbikatları buna göre yapıyoruz. Hep söylüyorum, Global Times var, Çin'in İngilizce yayın organı, resmi. Orada Edward bir şey yayınlandı, köşe yazısı, daha doğrusu editorial. Orada diyor ki bütün bu tatbikatın ana amacı Tayvan'ın muhtemel bağımsızlığını önlemektir. Çin Halk Cumhuriyeti olarak şunu net olarak söylüyoruz. Her ne kadar Amerika Birleşik Devletleri son savunma bütçesinde de Tayvan'ın savunmasına para, bunlar tabii takip ediliyor. Yani sen bir adanın savunmasına yani çok kabaca 17 milyar dolar ayırıyorsan ve bu rakam savaş sürmekte olan Ukrayna'ya son 10 ayda yaptığın rakama yakın bir rakamsa tabii ki adam bunu şöyle görüyor. Benle tek Çin anlaşması yapmış gibisin ama direkt olarak Tayvan'a 17 milyar dolarlık askeri yardımla bağımsızlaşmasına çalışıyorsun.
Olay burada ve gerçekten o an itibariyle Tayvan Körfezi'nde bu dönemde yaşanılmış en büyük gerginliklerin yaşandığı açık bir gerçek. Fakat Çin bununla yetinmedi. Pazartesi itibariyle, yani pazar günü bunu yaptı. Pazartesi itibariyle bu sefer direkt Japonya'ya hedef alan bir tatbikat başlattı. Biliyorsunuz hep bunları ben anlatıyorum sizlere geçmiş videolarımda. Japonya sadece ve sadece önümüzdeki 5 yıl içinde, bakın savunma harcamaları demiyorum, onlar ayrı bir kalem. 5 yıl içinde tam 313 milyar dolarlık gelişmiş savaş sistemi ve mühimmatı almaya karar vermiş bir planı yürürlüğe koydu. Bunun içinde 1000-2000 kilometre menzilli balistik füzeler var. Çin bu gelişmeden olağanüstü huzursuz, çünkü Japon militarizminin ne olduğunu Şangay katliamlarında, topraklarında yaşamış olduğu Japon işgalleri ve zulümlerinde çok iyi bilen bir millet. Burada Nansei Ryukyu adaları var. Şöyle Japonya'yı gözünüzün önüne getirin. O Japon adaları 4 tane büyük adadır o. Onun devamında Nansei Ryukyu adaları zinciri var. Pasifik'te böyle zincirler vardır. Bunlardan 5-6 tanesi çok büyüktür. Yani için üzerine hava üssü falan kurulacak kadar. Bir kısmında hiç kimse yaşamaz falan ama bu Japonya'ya ait bir adalar zinciri. Ryukyu, Nansei ve bu adalarda Japonya son dönemlerde Çin'in ve bu adalar ilginç yönü Tayvan'la buluşur. Yani Tayvan'la Japonya bu adalar üzerinden komşudur aynı zamanda. Ve son dönemlerde Çin'in Tayvan'a karşı olan tehditkar politikaları çerçevesinde Japonya, Ryukyu Nansei adalarının bir bölümünde balistik füze sistemleri yerleştirdi ve hava üsleri yaptı. Yani uzun menzilli 130 adet saldırı helikopter yerleştirdi ve o bölgeye yerleştirdiği savaş uçaklarının tamamına 1000 Uzun menzilli balistik füze de yerleştirdi. Yani böyle bir silahlanma gerçekleştirdi. Şimdi Batı Pasifik'te, yani Ryukyu adaları civarında hala Çin Halk Cumhuriyeti Liaoning uçak gemisinin liderliğinde büyük bir askeri tatbikat yapıyor. Japon ve Amerikan donanmaları da aynı bölgeye yığılmış vaziyette. Bu yığılmalardan falan çatışma çıkar mı? Çıkmaz. Ama şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Amerikan nükleer bombardıman uçakları Güney Kore'de. Güney Kore ve Amerikan Hava Kuvvetleri, Deniz Kuvvetleri denizde. Aynı anda Çin burada. Buradan Japonya bastırıyor. Bu arada Çin'le Rusya 3 günlük tatbikatlar yapıyor. Yani bu tatbikatlar esasında bir savaş manevrası. Onu anlatmaya çalışıyor. Ve taraflar Pasifik'te ne Rusya, ne Çin, ne Amerika, ne Japonya, ne Avustralya, ne de Güney Kore geri adım atmıyor. Kuzey Kore'den havalanan 5 drone'dan birinin dün, yani bu sabah diyelim, öyle diyelim, Seul'e kadar ulaştığı bir atmosferle karşı karşıyayız. Ve hepimiz tabii Ukrayna'yı doğal olarak takip ediyoruz ama Pasifik'te doğabilecek büyük bir hesaplaşmanın insanoğlu açısından altından kalkılabilir bir bedeli yok. Niye derseniz, zaten Covid yüzünden şu anda çok zor günler geçiren Çin bir de büyük bir savaşa girdiği zaman dünyanın tedarik zincirleri çöker, yok olur. Siz yan bakkalda bir tane şey bulamazsınız. Pirinç bulamazsınız. Olay bu. O yüzden orayı da yakın takipte devam edeceğiz. Hoşça kalın.